Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Bir önceki dersimizde montaj parçası üzerinden CAM çalışmaları yapmıştık, hatırlayacaksınız. Doğukan isimli bir kardeşimiz bizden bir ricası oldu. Fikstürle yatay işlemi için ben bir tasarım yapsam bunun üzerinde CAM çalışması yapabilir misiniz demişti. Hay hay dedik, gönderdiği data ekranımızdaki parça arkadaşlar. Şu parçamız işlenecek parça. Diğer kalanlar da tezgahımıza bu parçayı fikse edebilmek için fikstür parçalarımız. Güzel bir fikstür hazırlamış arkadaşımız. Bazı eksiklikleri var ufak tefek ama bunları da işte işlerken göreceğiz arkadaşlar. Geliştirilebilir. Hata demeyelim buna ama ufak tefek eksiklikler sadece. Şimdi biz bu parçamızı arkadaşımız dedi ki ben bunu yatay işleme merkezinde işlenecek gibi düşündüm. Onun üzerinden CAM çalışması yaparsanız sevinirim demişti. Biz de yatay işleme merkezi üzerinden 4 eksen indeksleme usulüyle bu parçamızı işleyeceğiz arkadaşlar. Yatay işleme dediysek yatay işlemeye takılı kalmayın. Yani bu parçamı, fikstürümüzü buradan divizöre bağlayıp bu yönde kendi eksen etrafında döndürerek de işleyebiliriz. Her şey aynıdır. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Sadece işte tablamızın yüzeyine spindle'ımızın binmemesi için işte kaçınmaları iyi ayarladıktan sonra çok bir sıkıntı olmayacaktır. İşleme mantığımıza başlayalım arkadaşlar. Bunun için önce parça yöneticisine sağ tıklayıp parçaları yönet deyip işleyeceğimiz parçamızı seçecektik. Buradan parçamıza tıkladıktan sonra göründü arkadaşlar. Buna tamam dedik. Stok yöneticisini açıp stoğumuzu belirleyeceğiz. Ben yüzeylerde, şu yüzeylerde ikişer milim talaş payı bırakacağım. Burada anlatmak istediğim konular var. O yüzden talaş payı bırakacağım. Şöyle X yönünde ve Y yönünde ikişer milim talaş payı bıraktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuralarda talaş paylarımız çıktı. Alın frezelemesi yapacağız burada. Buna da onay verdikten sonra koordinat sistemi tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Hatta bunu şuradan yapalım. Yine makine ayarlarımıza geldik. Makinamız 4 eksen bir makine olacak. Takım kutusunda bir değişiklik yapmayacağım. Son işlemcimiz yatay işleme merkezi için hazırlanmış bir postumuz var burada. Seçtim. Sonradan eklemede bir ayarım yok. Ayarlarda yapacağımız ayarlar var. Burada fikstür koordinat sistemi. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Parçanın döner eksenin tam merkezinden dönmesi gerekiyor. Veyahut da tam merkezinden değil de biz farklı bir noktadan bağladıysak döner eksenimizi ona göre çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Takım sıfırlarımız değişmesin.
İşte post basarken hata yapmasın makinalarımız. Buradan fikstür koordinat sistemini açtım arkadaşlar. Gelen çizimleri sildim. Ayarları kendim yapmak istiyorum. Buradan öğe demiş sıfır noktası ayarı. Sıfır noktamız burası. Bu bütün eksenlerin birleştiği nokta arkadaşlar. X eksenimde de X eksenim bu yön, Y eksenim böyle. Dolayısıyla Z eksenim de tanımlanmış oldu arkadaşlar. Buna onay verip çıktım. Şimdi burada 4 eksen diyor arkadaşlar, indeksleme 4 eksen çalışacağız. 5 eksen işimiz değil, yapacağımız 5 eksen değil veyahut da 3 eksen değil, 4 eksen seçim yaptık. Altında küresel döner kaçış düzlemi diyor arkadaşlar. Şimdi bu parçamızı en uzak noktasından ölçtüğümüzde maksimum 282 mm, evet, 282 mm bir çap olduğunu tespit ettik. Burada bize sorduğu ayar arkadaşlar, döner eksenimiz dönerken takımımız döner eksenimizden ne kadar uzaklaşsın? Döner eksenimizin merkez noktasına, hani şuradan ne kadar geri çekilsin de tablamız dönsün. Burada 250 mm demiş. Bu bizim için çok fazla, geriye çıkıp vakit kaybetmesin. Ben bunu 200 mm yaptım. Yani 400 mm'lik bir daire etrafında takım geri çekilip dönecek. Bundan sonra yapacağımız bir ayar döner eksen ayarımız arkadaşlar. Burada divizör, yani işte dik işlem merkezindeki gibi X ekseni seçili geldi. Aslında bizim burada yapmamız gereken işte divizörden tek farkımız döner eksenimizin Y eksenimizin olması. Çünkü spindle'ımız bu tarafta bu yüzeye paralel, şöyle kendi ekseni etrafında döndüğü için döner eksenimizin Y olması. Buradan Y eksenini seçtik arkadaşlar. Bir sonraki adım gördüğünüz gibi ok yönüyle şu dairesel ok yönü tepeden baktığımızda saat yönünün tersini gösteriyor arkadaşlar. Yani böyle seçili geldi. Normalde alından baktığımızda tablalarımız veya divizörümüzün aynası saat yönüne döner. Bunu çevirmemizin bir tek basit yolu var. Ters yön dedik. Gördüğünüz gibi ok işareti saat yönünü gösterdi. Bu ayar ne için önemli? Şimdi tabloda A veyahut da B noktasında sıfır noktamız burası. Buradan çıkıp 90 derece dönüp buraya işlem yapacağız. 90 derece eğer saat şu yön ters olursa 90 derece olarak bu tarafı döner. Dolayısıyla postumuzu ters basar arkadaşlar. Bu yöne dikkat etmemiz gerekiyor. Bundan sonra burada yapacağımız herhangi bir ayar yok. Onay verip çıktım.
Şimdi bundan sonraki yapacağımız işlem arkadaşlar, özellik yöneticisine sağ tıklayıp freze parça ayarını gir. İlk olarak buradan başlamak istiyorum. Buraya bu yöne tamam dedim. Özellik yöneticisinin altında freze ayarı sekmemiz geldi arkadaşlar. Buna sağ tıklayacağız. İlk olarak burada bir yüzey frezeleme işlemi yapacağım. Onun için yüzey özelliği, yüzeye dokundum. Burada zaten sonlandırma koşuluna geldiğimizde 2 mm stokta verdiğimiz payı yüzey frezelemesinde anlatmıştık arkadaşlar. Stokta verilen payı otomatik olarak görür yüzey frezeleme özelliği. Herhangi bir ada ayarım yoktur. Onay verdim, çıktım. Daha sonra alttaki ayarın altından yüzey özelliğimiz geldi arkadaşlar. İşlem oluştur. Buradan işlem planı oluştur dediğimde CAMWorks operasyon ağacının altında yüzey frezesi operasyon penceresini oluşturdu arkadaşlar. Bunu açacağız. Takımımızı seçeceğiz. Zaten bir yüzey frezeleme takımı hazır geldi. Biz buradan sadece şu boylarını biraz uzatacağım arkadaşlar. 38 mm, bunu 40 mm yapalım. Evet. İstasyon numaram 1 numara olsun. Devir ilerlemem kendim belirleyeceğim veyahut da gelen kütüphanedeki devri de ilerlemeyi kabul ettim. %70 yanal adım çok fazla. Bunu %50'ye çektim. Birer milimetre kesim yapsın. Hemen onaylayacağım. Göstereceğim şey burada, konu bu değil arkadaşlar. Onay verdim. Sağ tıklayıp takım yolu oluştur dedim. Gördüğünüz gibi şu an takım yolumuz oluştu. Bunu simüle edelim arkadaşlar adım adım. Gördüğünüz gibi takımımız fikstüre girdi. Çok şey değil bu yöntem. Takım yolu kesme yönü çok ideal değil. Buna diyeceğim ki otomatik açı X yönünde kesim yapsın isteyeceğim. Bu şekilde de gördüğünüz gibi şuradaki sütunlara geldi. Fikstürle çalışırken demiştik arkadaşlar. Fikstür hani bağlantı pabuçlarımız olur. Fikstürümüzde takımın kaçınması gereken yerler olur. Onları atamamız gerekiyordu. Bunları hani onları atamadan ne yapacağını görün istedim. Onun için bu şekilde ayar yaptık arkadaşlar. Bu şekilde de gördüğünüz gibi şu bağlantı sütunlarına Bağlantı sütunlarını da keserek onları görmeden gidiyor arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken basit bir ayar var. Buradan ayar penceresini çift tıklayıp açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelen ayar penceresinden burada yapmamız gereken fikstürler sekmesine gelip hangi parçadan kaçınmasını istiyorsak orayı seçeceğiz. O parçaları seçeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlardan kaçınsın istedim. Bu parçalardan kaçınsın istedim. Bu benim fikstürüm. Bunlar da fikstürümüz. Bunlardan kaçın. Hepsi burada göründü arkadaşlar. Şimdi buradan istediğimizi tikleyerek işte parçalar teker teker kaçınmasını isteyebiliriz. Şöyle de yapabiliriz. Tümünden kaçın dersek hepsini işaretler. Hesapla takım yolunu oluştur. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar takımımız giriş çıkışlarda, yana kayışlarda fikstür olarak atadığımız parçalara değmeden çalışacak. Takım yolunu simüle et. Şimdi videonun başında arkadaşımızın bazı eksiklik tasarımında ufak tefek eksiklikler var demiştik. Yani bunun için takımın alından baktığımızda takımın dışarı çıkacağı gibi hazırlamak gerekiyordu şu fikstürlerimizi. Bunu biraz daha X yönünde genişletirsek, X ve Y yönünde genişletirsek buradan takımımız rahat çıkabilir. Yoksa çapı büyük bir takımla küçük bir ayar yapabiliriz. Şimdilik tasarımla çok uğraşmayacağım arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, bir ara vermek zorunda kaldım. Şimdi dediğimiz gibi fikstürümüzü daha da geliştirebiliriz. Çok önemli değil. Bu bizim işlememize mani değil arkadaşlar. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken yüzey taramamız, bunu iptal edebiliriz. Hani buradan takım yolunu sil deyip bu işlemden vazgeçtik. Bundan sonra artık işte bu ayarın altından veyahut da buradan 2,5 eksen frez işlemleri, kontür işleme, takım seçebilirim. Takımı sonra seçeceğim. Yüzey özelliğini unsurlar oluştur. Buradan yeni ayar dememize gerek yok. Bunu eğer şuradan yaparsak arkadaşlar tekrardan frez ayar istemeyecektir bizden. Özellikler, unsurlar oluştur. Şurada bir O-ring kanalı olduğunu söylemiş arkadaşımız. Bu O-ring kanalını açacağız arkadaşlar. Allah Allah.
Mevcut olandan al dersek frez ayarı 1. Evet, yeni özellik. Şimdi burada cep boşaltma yapacağız. Yani havuz özelliğini kullanacağız arkadaşlar. Bunun için yüzeyi seçti ama benim istediğim bu değil. Tamam, burası sonlandırma koşulu. Çapımız burası. Yüksekliği, derinliğimiz pardon burası. Ada olarak burayı gör. Onay verdim. Operasyon pencerem karşımıza gelecek arkadaşlar. Kanal genişliğini bir ölçelim. Kaç milim takımla çalışmamız gerekiyor? 6 milimetre. Ben burada interpolasyon yapacak. Tek takımla dönsün istersek eğer 6 milimetre bir freze tanımladığımızda takım kutusu ekle. Buradan düz uç 6 milimetre düz uçlu frezemizi kütüphanemizden seçtik arkadaşlar. Kütüphanemizden sırasıyla karşımıza geldi. Şu yandaki kutucuğu işaretleyip seç dediğimizde bu takımımız karşımıza gelecektir. Bunun için yapmamız gereken istasyon numarası atamak. 2 numaralı istasyonumda bu takımım. Devir ilerlemelerim 4000 devir bölü dakika, 750 mm bölü dakika ile ilerle. Yine her zamanki gibi 2,5 eksen ayarlarımızı yapacağız. 0.5 mm finalde pay bırakmak istemiyorum. Temizleme geçişimi yap. Taban geçişle işim, taban finişiyle işim yoktur. Buradan NC'den yaklaşma oranımız da zaten seçtiğimiz ayarlarla geldi. Giriş çıkışta hiçbiri, evet, giriş çıkış ayarlarımız da kapalı geldiği için buna takım yolu oluştur dediğimizde takım yolumuzu hesaplayacaktır. Hesaplamadı. Bunun için yapmamız gereken takım yolunu biraz küçültelim arkadaşlar. 5 mm yaptım. Onay verdim, hesapla. Gördüğünüz gibi takım yolumuzu oluşturdu. Adayı seçtiğim için yapmadı. Yanılmıyorsam bunu. Normalde 2,5 eksende böyle mantıkla işliyoruz hep biz. Çok önemli değil. Burada anlatmak istediğimiz bu. Arkadaşlar şimdi bundan sonra bir sonraki yüzeye geçeceğiz. Bir sonraki yüzey için freze ayarı düzlemin burası, onay verdim. Buradan freze ayarı 2 geldi arkadaşlar. Buradan tanımı düzenle dedik. Şurada göründü mü görünmedi. Yine bunu buradan yapacağız arkadaşlar. Kabul etmedi.
Frez ayarı dedik. Yine bu yüzeyi seçtik. Tamam dedik. Şu aşağıda görünmesi gerekiyor. Yine görünmedi. Özellik tanıma. Ha. Özellik tanıma deyince ayarlarımız geldi. Fikstürle çalışma biraz farklı arkadaşlar. Hani ben de takılabiliyorum. Çok kullandığım bir yöntem değil açıkçası. Gördüğünüz gibi burada frez ayarı ikimiz geldi. Bunun altından operasyonlarımıza başlayacağız. Önce bir yüzey frezesi. Freze takımımız 1 numarada daha önce çalışmıştık. Özellikler. Buradan ayar 2'yi seçeceğiz. Unsurlar oluştur. Freze ayarı 2'yi seçtik. Yeni özellik. Buradan yüzey özelliği dedik arkadaşlar. İşlemem gereken yüzey burası. Yine stoktan kendisi otomatik tanımladı. Ayarlarda çok bir şey değişmeyeceğim. Yanal adımlarını biraz kısalttım. Geçişleri iyi görelim diye. Otomatik açı dedim. Buradan bir özelliğimiz daha var arkadaşlar. Mesela şu açıya bir derece verelim. Hesaplasın. Bu illaki 90 veya 0 derece olmak zorunda değil. Yine fikstürlere girdi. Buradan her frez ayarının altından bu işlemi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tümünden kaçın dediğimizde tekrar tanımlamak gerekiyor arkadaşlar her seferinde demek ki. Tümünden kaçın. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi takım yolumuz karşımıza geldi arkadaşlar. Şuradan yaptığımız açılı verdiğimiz açıyla işledi. Bunu 0 yapabiliriz. 90 derece yaparsak y ekseni yönünde işleyecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu fikstürlerden kaçındı. Bunun altında bir sonraki yapacağımız işlem delik işlemeler. Matkap. Delik çapımız 10.5. Burada yanılmıyorsam 12 metrelik bir kılavuz çekilecek arkadaşlar. Yeni ekle dedik. Matkap 10.2'dir normalde kabulümüz arkadaşlar. 10.2 matkap seçtim ben buradan. Özellikler ayar 2'nin altından yeni oluştur. Mevcut olandan al. Evet, buradan yapacağımız işlem deliklerimizi seçmek arkadaşlar.
Sonlandırma koşulu matkap deliğinin tepesini seçtik. Onayladık. Takım yolumuz karşımıza gelecektir arkadaşlar şimdi. Devir ilerlemeyi kütüphaneden değiştirebiliriz. 850 devir. 100 mm bölü dakikada ilerlememiz olsun. Delik parametrelerinden 2'şer milim, 5'er milimetre kagala takım yolu oluştur. Gördüğünüz gibi buradaki işlemim tamam arkadaşlar. Bir sonraki işlemimiz buraya kılavuz çekme. Kılavuzumuz metrik 12. Özellikler oluştur. Mevcut olanlar frez ayarı 2'nin altında çalışacağız. Deliklerimiz yine burası sonlandırma koşulu. Delik derinliğimize az önce bakmadım. Ben buraya 30 milimetre derinlik vereceğim. 30 milimetreye kılavuz çek. Onayladım. Takımımız seçili geldi arkadaşlar. Burada istasyon numaramız 3. Pardon, 4 numara olacak. Hayır dedim. İstasyon numaramız 4. Onay verdim. Kütüphaneden devir ilerlemem 300 milimetre, 300 devir bölü dakika iş mili hızım. Fanuk seçtiğimiz için buradan fanuk kılavuz parametreleriyle gelecek. Kılavuz bekleme, ters kılavuz çekme şeyimiz var, özelliğimiz var. Burada hiçbir ayardan işimiz olmadığı için takım yolu oluştur dedim. Gördüğünüz gibi ayar 2'yi, hatta şöyle yapalım. Şu ana kadar yaptığımız ayarları bir simüle edelim arkadaşlar. Simülasyonumuz, evet, yeniden yaklaşacak. İlerlemeyi kıstım.
Takımımız işini bitirdi. Yüzey taramayı yaptı. Deliklerimizi deldi ve kılavuzumuzu çekti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fikstürden kaçındığı için şuralara giremedi. Burada talaş bıraktı. Burada yapacağımız işlem tamam arkadaşlar. Bir sonraki yüzeyimiz burası olsun. Bunun için yine geldik. Özellik yöneticisinden freze parça ayarını gir. Tamam dedim arkadaşlar. Freze ayarı 3. Buradan 2,5 eksenli unsur dedim. Havuz boşaltacağım. Sonlandırma koşulum burası. Onay verdim arkadaşlar. Şimdi buradan freze ayarı 3'ün altından tanımı düzenle dedim. Tekrar 2,5 eksenli unsur. Sonlandırma koşulum burası. Operasyonu tekrar yapıyorum arkadaşlar. Bir hata açıkçası. Görelim operasyonu buraya atmış mı? Hayır. Buradan frez ayarı dedik. Yine tekrar bir ayar yapalım. Çünkü şurada oluşturması gerekiyor arkadaşlar. Buradan bir kaba işleme dedim. 16 mm düz uç. Hatta yine eklemeyelim. Zaten seçtik arkadaşlar. Şu işlemi kapattım. Unsurlar oluştur. 2,5 eksen unsur. Mevcut olandan al. Frez ayarı 4. En son yaptığımız ayarın altından bir cep boşaltma işlemi yapacağız arkadaşlar. Tekrardan az önceki hatalı oldu. Dediğim gibi yani fikstürle çalışma konusunda benim de ufak tefek eksiklerim var. Anlayışla karşılayacaksınızdır.
2500 devir bölü dakika. Kaba işlemi yapacağım. 1500 mm bölü dakikayla ilerle. Ayarlarım tamam gelsin. Buradan işleme derinliğim birer milim tur başına. Son kesim miktarım 0.25. Finale pay bırakmak istemiyorum. Anlatmak istediğim anlaşılmıştır zannedersem. Hani buradan takım yolu oluştur dedim. Gördüğünüz gibi takım yolumuzu oluşturdu. Bunun altına bir şu köşede talaşlarımız kaldı. Takım çapını değiştireceğim arkadaşlar. Videoyu çok uzatmamak adına. Numarası da istasyon numaramız da bunu da bir simüle dedim. Evet arkadaşlar, kabaca operasyonlarımızı böyle ayarladık. Videoyu çok uzatmamak adına bir post alacağım arkadaşlar. Burada görmek istediklerim var. Onayladım. Masa üstüne bakacağım şimdi, postumuzu buraya atmıştır. Montaj 2. Gördüğünüz gibi 180 derece ayarladığımız yönden 180 derece dönerek, tablayı döndürerek işe başlıyor. İkinci takımımız 270 derece açıda zaten dönmüştük. Böyle bu kontrol edelim. Sıfır yönümüz burası olduğuna göre 270 derece açımız burası arkadaşlar. Çünkü böyle döndüğü için en son operasyonumuzda 90 dereceye yönüne yapması gerekiyor. Hatta şöyle yapalım. Freze, yüzey frezesi, matkap geldi, kılavuz geldi. 180 derecede bir işlemimiz var mıydı arkadaşlar? Pardon, şunun için gelecekti. Kaba işlemi tek post alalım. Buradan yönünü kontrol edeceğim. Yani yönünü kontrol etmek açısından yapıyorum arkadaşlar bunu. Onay verdim postuma. Evet, 90 dereceye cep boşaltma işlemini yaptı. Bunu analiz edeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Bugünlük bununla yetineceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese tekrardan hayırlı günler, hayırlı akşamlar.